To be a master, Pokemon Master.
Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Pokemon Master etkinliklerinde 4. bölüme geldik arkadaşlar. İkinci sezonumuzdaki 4. bölümde yine sizlere özel bir Pokemon'u sunacağım arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz efsane Pokemon Necrozma'yı size vereceğimi söylemiştim ve şu an ekranda gördüğünüz üzere Necrozma çekilişine katılan arkadaşları görüyorsunuz. Az sonra çekilişte 3 kişiye Necrozma'yı sunacağız. Bunun öncesinde arkadaşlar kuralları şöyle hızlıca tekrar hatırlatayım sizlere. Çekilişimize katılabilmeniz için Nintendo 3DS, 2DS ya da bu aileden bir konsola sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Pokemon Sun ve Moon oyunlarından birine sahip olmanız gerekiyor. Eğer bunlara sahipseniz videomuzun yorum kısmına hashtag #PMNevent yazarak arkadaşlar French kodunuzu ekliyorsunuz. Friend kodunuzu eklediğinizde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben aynı şu an yapacağımız gibi çekilişle belirlediğim kişilere Pokemon'u vereceğim. Belirlediğim kişiler de bana bu videonun altına yorum yazarak Facebook sayfamızdan ya da arkadaşlar forumumuzdan bana ulaşabilir. Bununla ilgili bilgileri zaten şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Linkleri de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Facebook sayfamızı, forumumuzu, sitemizi vesaire. Gelecek haftaki program yayınlanana kadar vaktiniz var arkadaşlar. O vakit içerisinde almaya çalışın. Yoksa maalesef şansınızı kaybediyorsunuz. Kazanan arkadaşlar benim French kodumu da eklerse iyi olur. French kodum da videonun ilerleyen dakikalarında ara ara görünecek arkadaşlar. Oradan kazanan arkadaşlar da beni eklerse sevinirim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan hemen çekilişimize geçelim. Daha sonra da bu haftanın Pokemon'unu size sunacağım. Hemen başlıyorum çekilişe arkadaşlar. Şöyle formülleri açalım. 5 defa basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6 numara Pokex Go isimli arkadaşımız ilk Necrozma'nın sahibi oluyor arkadaşlar. Hemen ikinciye geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 21 numara Can Ali isimli arkadaşımız ikinci Necrozma'nın sahibi oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. 1 numara Emirhan Salih isimli arkadaşımız. Ona da şöyle 3 yazıyorum. Necrozma'nın sahibi oluyor. Pokex Go, Emirhan Salih ve Can Ali isimli arkadaşlar Necrozma kazandılar bizden. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bir tane de yedek belirliyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. 22 numara Ventus Leafball isimli arkadaşımız da yedek oluyor. Eğer bu 3 arkadaştan herhangi biri Necrozma'yı almazsa kendisine başvuracağız.
Bu haftalık çekilişimiz böyle arkadaşlar. Kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanamayan arkadaşlar da çekilişimize katılmaya devam etsinler. Her hafta birbirinden güzel Pokemon'ları sizlere vermeye çalışıyorum. Kazanan arkadaşlar da çekilişe tekrar katılma hakkına sahipler arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gelelim bu haftanın Pokemon'una. Bu hafta sizlere vereceğim Pokemon yine özel ve zor bulunan Pokemon'lardan biri. Aslında Pokemon isim olarak yani zor bulunan bir Pokemon değil. Ama arkadaşlar Shiny'sini veriyorum size ve özel kasılmış halde veriyorum. Bunu bulmak gerçekten kolay değil. İşte 7. nesilde çok sevilen Pokemon'umuz bu hafta etkinlik Pokemon'umuz hangisi? Decidueye arkadaşlar. Hem de Shiny Decidueye bu hafta sizlere vereceğim Pokemon. Decidueye'ın bilgileri sağ tarafta yer alıyor arkadaşlar. Overgrowth Ability'li Jolly Nature olacak. Hız yönünde kasılmış olacak. Atak ve hız yönünde EV dağılımı var. Item olarak Decidueye Z taşını veriyorum. Saldırılar ise Spirit Shackle, Leaf Blade, Sucker Punch ve Sword Dance şeklinde olacak. Shiny Decidueye eğer istiyorsanız arkadaşlar hashtag #PMN event yazarak yorum kısmına French kodunuzu ekliyorsunuz. Decidueye gerçekten bu nesilde sevilen Pokemon'lardan, hem de Shiny'sini bulmak gerçekten çok kolay değil. Shiny'sini sizlere sunacağım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Etkinliklerimiz her hafta devam edecek. İşte bazı sorular var. İşte abi bu ne zamana kadar devam edecek? Ağustos'ta devam edecek mi? Vesaire gibi sorular var. Arkadaşlar merak etmeyin. Gidebildiği kadar gidecek. En kötü 17 Kasım'da, yani 17 Kasım'da da değil de işte Kasım Aralık gibi Ultra Sun ve Ultra Moon çıkana kadar bu sezona devam edeceğim. Ondan sonra da Ultra Sun ve Ultra Moon üzerinden galiba Sun Moon'da Ultra Sun ve Ultra Moon arasında Pokemon alışverişi olacaktır diye düşünüyorum. 4 oyunu da kapsayıp 3. sezondan devam ederiz en kötü. O yüzden bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu bölümde bir ilginçlik daha yapıyorum arkadaşlar ve sizlerden artık yorum alacağım. Dilerseniz yorum kısmına istediğiniz Pokemon'ları da yazabilirsiniz. Mesela işte abi ben şunu istiyorum, abi ben ne bileyim Arceus istiyorum, ben Cresselia istiyorum, ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum şeklinde yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Orada eğer istek yoğunluğu varsa, mesela bir Pokemon çok fazla isteniyorsa o hafta o Pokemon'u verebiliriz mesela. Burada da yine sizin fikirlerinizi dikkate almaya çalışacağım. Bugünden itibaren, bu bölümden itibaren böyle yapalım diye düşündüm. Yorum kısmında bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı da yine yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar bana Facebook kanalından, buradan ya da forumdan ulaşabilirler. French kodum da şu an ekranda belirdi zaten. Oradan da ekleyebilirsiniz beni arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Pokemon Master etkinlikleri devam edecek. 5. bölümde görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon.